Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yine farklı bir soruyla karşınızdayım. Bu sefer ne diyor sorumuz? AA ve BB iki basamaklı doğal sayılardır. AA çarpı BB'nin çarpımı neymiş arkadaşlar? 363'müş. Bu arada kolay bir soru, temel bir soru. Olduğuna göre AA iki basamaklı doğal sayısının alabileceği değerler toplamı bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar AA çarpı BB eşittir 363 diyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın AA dediğimiz sayı nasıl bir sayı? Önce bunu belirtelim. Bakın 11, 22 olabilir, 33 olabilir, 44 olabilir. Bakın bu şekilde ilerler. BB de aynı şekilde 11, 22, 33, 44 ve bu şekilde ilerler. Neden? Çünkü bakın basamaklara bakın. Birler basamağındaki rakam da aynı, onlar basamağındaki rakam da aynı. BB için de geçerli. O zaman ben bu sayıları inceliyorum. Peki şimdi AA ile BB'den öyle iki sayı seçeyim ki arkadaşlar çarpımı 363 olsun. Benim gözüm burada hemen şöyle bir şey görüyor. Bakın şu 3, şu 3. Aklıma şöyle bir şey çağrışıyor. Şimdi mesela 11 ile çarpmanın bir kuralı vardı. Mesela 22 çarpı 11'i hızlı bir şekilde çarpabiliyorduk biz. Nasıl yapıyorduk? Şu 2'yi ve şu 2'yi yazıyorduk. Ortalarını boş bırakıyorduk. İkisinin toplamını da ortaya yazıyorduk. Bu bu şekilde oluyordu. Şimdi ben bu 363'ü de inceleyince aslında 11 ile hangi sayıyı çarpsam 363 elde ederim? Bakın 3 33 oluyor değil mi? Niye? 3'leri yan yana yazmışız. Ortasına da ikisinin toplamını yazmışız. Yani buradan AA ve BB'yi hızlı bir şekilde seçebiliyoruz. Peki AA ne olabilir arkadaşlar o zaman? 11 olabilir. <clears throat> Ya da 33 olabilir. İkisinden birisi olabilir. BB de aynı şekilde. O zaman bize bu ikisini alabileceği değerlerin toplamı sorulduysa hemen hızlıca bir toplayalım. 33 artı 11'in toplamı ne yapacak arkadaşlar? 44 yapacak. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Dediğim gibi kolay, temel bir soruydu. Yeni sorularda görüşmek dileğiyle.